Elektrik bu sefer eli değil cebi yaktı. Doğalgazlar keza aynı şekilde. Ya biz kendi çapımızda Tekirdağ'da bir e, çiftlik işletiyoruz. Bunun elektriği var, bunun e, enerji kaynağı gerekiyor ve nereden baksanız çok kısa bir sürede üç katına yakın bir zam geldi. Bu da cebi fena halde yaktı. Yani biz bunu karşılayamayacak durumdayız. Ya çiftliği kapatıp gideceğiz, ya direneceğiz, son ana kadar bir umut bekleyeceğiz. E, bu umudu da gösteremedikten sonra onlar, başımızdaki insanlar, e, biz de işte kapatmak zorunda kalacağız yani bu durum bu şekilde. En azından gerçekten ekonomik olarak krizde olsak dahi e, aileleri tespit edip, asgari ücretle geçinen, tek asgari ücretle geçinen aileleri tespit edip çocuk sayısına göre de bir konumlandırma yapıp bunlara özel olarak bir destek sağlanması gerekiyor öncelikle. Biz zammı alırız, benim cebim, çiftliğim kapanır, ben yine yaşamaya devam ederim. Ama çevremde, arkadaşlarımda birçok asgari ücretle yaşayan aile var. Bunlar çocuğuna rızık bulmakta buluyor, zorlanıyor. Bunlar elektriğini karşılamakta zorlanıyor. Ne olacak? O zaman bir el atılması lazım, bir müdahale edilmesi lazım.
İsveç'te yapılıyor. Bazı ülke dediğim İsveç'te yapılıyor. İsveç'te yapılır. Ee, Kanada'da da yapılır, Norveç'te de yapılır. Ama onlar bizi kıskandığı için biz daha fazlasını yapacağız. Çünkü bize itibardan tasarruf olmaz.
Yapılmalı, yapılmalı bu fiyat. Ya kardeşim şöyle bir düşünelim. İktidara geldiği zaman hükümet yok e, mavi akım, doğalgaz, işte fahiş fiyatta anlaşma yaptılar. Şöyle böyle dediler. Yeni anlaşmalar yaptılar. E kardeşim bin metreküpü alıyorsun diyelim ki yüz dolara. yüz doları çarp e, on üç bin lira yapar. Sen alıyorsun dünyanın parası. Hadi ilk zamanlar boruydu, şuydu, buydu, masrafları karşıladı. Şimdi ne oldu o paralar ya? Dünyanın parası toplanıyor, fonlar oluyor. Nereye gidiyor? Verdiğimiz vergiler nereye gidiyor? Hiç kimsenin haberi yok. Ya şimdi Müslüman diye seçtik. Tamam, oy da verdim kardeşim, yalan söylemiyorum. İlk dönemde verdim ben oyumu. Ee, Abdüllatif Şener gitti o partiden, o parti bitti. Açık açık konuşayım. Çünkü dürüst adamdı, namuslu adamdı. Adam ayrıldı, o parti bitti.
Yapılmalı mı?
Bizimki de yardım veriyor ya, şey, kaç para? dört yüz elli milyon senede. Ayıp ya, insan utanır be. İnsan biraz utanır, utanır.
Ya şimdi bak, şimdi ben şöyle açık ve net konuşmak istiyorum. Ben e, doğalgaz bana mesela bu hani asgari ücret açıklanmadan evvel işte diyelim ki benim normal yaktığım doğalgaz diyelim ki yüz liraydı. E şimdi bakayım dört yüz lira geliyor. E şimdi diyelim ki bana dört yüz lira geldi. Hadi devlet bana yüz lira yardım etti. İşte su vergisini, doğalgazın vergisini vatandaşın sırtından, özellikle de gariban vatandaşın, şöyle hani e, S S K Bağkur emeklileri var ya, Ya şimdi S S K Bağkur emeklerine geçtik, kusura bakmayın. S S K Bağkur emekleri şu an inan ki kan alıyor. Şimdi Bakan Vedat Bilgin çıktı, dedi ki her şey çok güzel olacak. Çok müjdeli ha-, e, haberlerim var emekliye. Emekli sevinecek dedi. Ne sevinmesi ya? Adam ta-, e, Tarım Bağkur'u yat-, yatırdığı bir belli bir prim var. Prim sayısı var, para var. Esnafın yatırdığı bir prim var. Mesela diyelim ki Tarım Bağkur'u yedi yüz lira yatırıyor. Hani aylık primi var ya. Esnaf da yatırıyor diyelim ki bin lira. Ya tuttu esnafla tarımı iki bin beş yüz yaptı. O alt tabandan gelen bir milyar altı yüz yirmi yedi de iki bin beş yüz oldu. Ya kimi kandırıyor bunlar ya, ben anlamıyorum ya. E, senede iki tane zam veriyormuş. bir milyar yüz lira. Ya zaten sen vatandaşın parasını kendine veriyorsun ya. Yani kestiğin o emekliden kestiğin paralar var ya. Ondan tutuyorsun. Yani garibim de seviniyor yani. Garibanlar da seviniyor. Bilmiyorlar ya neyin ne olduğunu. Hani işte biraz bizim milletimiz cahil diyorlar. Cahil değil aslında bizim milletimiz. Okumamış. Hani gelişmemiş, kültürü gelişmemiş. Yani böyle hani Atatürk'ün bir sözü var. Atlaya atlaya gidiyorum ya. Köylü milletin efendisi. Şimdi köylü S S K ve Bağkur aynı seviyeye geldi. Bak S S K, Bağkur, köylü aynı seviyeye geldiği için şimdi köylü milletin efendisi değil, ayakları altı olmuş.
Fatura dediğin zaman fatura anamız var, babamız var, biz varız. Yani o faturayı anamız yaşlı, bizler genciz. Her evde beş tane yok, her evde on kişi yok. Olsa olsa iki üç kişi, iki üç kişi insan olarak hani geçimini yemeğe mi verecek, doğalgaza mı verecek, elektriğe mi verecek, suya mı verecek, kiraya mı verecek?
Elektrik, su, kira.
Yani abicim şu anda insanlar beyin olarak yorulmuş. Yani neye yetişeceğini bilmiyor, neye kalkışacağını bilmiyor, neye davranacağını bilmiyor. Bence bana sorsanız şu anda ne olması lazım? Bence bir bir tıkanı açıyorsunuz ya, kilidi takıyorsunuz ya. Bu ülkenin de şu anda artık o dereceye gelmiş ki kepekler artık kapanması lazım. Bu ülkede artık yaşam denen hiçbir şekilde yoktur.
Mağdur olan vatandaşlar var. Onları kim destekleyecek? Ya destek yapım gerekmez mi devlet tarafından?
Ya şimdi devlet diyoruz, devletimiz güçlü diyoruz. Evet güçlüdür. Ben bundan şüphe etmiyorum. Bu Türkiye Cumhuriyeti yani sırada bir ülke değil. Sırada bir ülke olmadığını biliyorsak bu ülkede o kadar paralar var ki nereye gitti? Ben bu şu anda Cumhurbaşkanı, ben sana söylüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı, sen bu paraları ne yaptın? Bir halk olarak benim de hakkım var. Bir hakkımı sen niye benden alıyorsun? Niye başkalara veriyorsun? Niye kendine kendinden ayrı olan insanlara dağıtmaya çalışıyorsun? Yani bir halk olarak bizim de yaşat, yaşama hakkımız var. Biz de bu konuda yani devletimizden böyle bir sıkıntıyı çektiğimiz zaman, devletimizin kapısını çaldığımız zaman devletimiz bize gereken cevabı, desteği vermesi lazım.
Desteği versin.
Valla bize bu tür destekler yapılmalı ama yapmaz. Pandemide yapmadı. Bugün İngiltere, benim oğlumun orada iş yeri var. altmış bin sterlin verdi. altmış bin sterlin. Biz yüz lira alamadık. Hangi yardımda bahsediyor? Esnafların çoğu kapatmış. Bakın dün Eskişehir'de bir genç borcunu ödemedi, intihar etti. Bunlar hep berbat kardeşim. Ülke berbat yani. Yönetilemiyor. Çünkü tek adam. Tek adam böyle yönetir. Ülkede demokrasi olmadıkça ülke böyle yönetilir.
Hak, hukuk, adalet.
Adalet yok. Zaten adalet hiç yok. Hangi adalette bahsedelim? İnsanlar yatıyor. Niye yatıyor? Boşu boşuna yatıyor. Şimdi gezi olayı, gezi olaylarını kapattılar. Tekrar Cumhurbaşkanı bağırdı. Gezi olaylarını açtılar. Gezi olayları berat almış dedi.